Hepinize iyi akşamlar. Size yine bir sıkıntımı anlatmak için buradayım. Her derdimi paylaştığım gibi bunu da sizlerle paylaşmalıyım. Şu kahrolası tıraş. Tıyır tıyır. Kahrolsun. Bir sürü kalem aldım böyle paket paket. Paket kalem bitmiş. Ne olmuş? O kadar eğlenceli ki. O kadar eğlenceli. Bulamadım. Böyle bunu böyle takıyorsun. Böyle tıyır tıyır açıyorsun. Bunu böyle çevirdikçe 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 kalem açılıyor. Kalem ne oluyor? Bitiyor. Ne oluyor? Sevilay kırtasiyeden gelemiyor. Sürekli kalem almak zorunda kalıyor. Yeter ki okusunlar anam. Tıyır tıyır tıyır. Yine kalem alırız. Vallahi güzel bir şey. Sizlerle bunu paylaşmak istedim.